Abi dışarıda yemek yemeyi seviyor musun?
Dışarıda yemek yemeyi seviyorum ama bir yandan da korkuyorum.
Neyden korkuyorsun?
Eline bir tane tencere alıp bir tane kepçe alıp işte ocağın başına geçip de şişi iki tane çevirince kendini ustayım diye tanımlayan insanların yemek yapamama işi, nasıl yapıldığını, mutfağın steril şey, hijyeni vesaire bunlara baktığın zaman belki de dışarıda yemek yapanların birçoğu bu kurallara, hijyen kurallarına falan vesaire uymadan iş yapıyorlar. Yani mutfaklar kötü, pis. Yani bu gerçekler beni dışarıda yemek yemekten korkutuyor.
Peki dışarıda yemek yiyeceğin yeri seçerken yani bu hijyen kurallarına uyup uymadığını nereden anlıyorsun? Neye göre seçiyorsun abi?
İşte onu bilemiyorsun yani her yemek yediğin yer ya sizin mutfağınıza bir girip bakayım diyemiyorsun. Genel olarak işletme temizse hani müşterinin misafir olduğu yer temizse mutfakta temizdir diye düşünerek değerlendiriyorsun.
Peki sosyal medyanın bunda bir etkisi oluyor mu abi sende? Yani oradaki izlediklerinden sonra ben buraya gitmem arkadaş. Hani asla. Ya da buraya gideyim, burayı hani güzel yapıyor, temiz görünüyor gibi bir algı oluşuyor mu sende sosyal medya üzerinden?
Yok, ben yani şöyle bir, tam yok diyemesem de hani sosyal medyada görüp de böyle içerik üretenlere ya şu da işte güzel görünüyor bunu da bir gidip tadayım demek herkes muhtemelen diyordur bunu. Ama işte gittiğin zaman o arka planda neler dönüyor?
Evet, arka planı hiçbir zaman bilemezsin abi. Şimdi ama bu mantıkla baktığın zaman yani gidip de bakkaldan, marketten ekmek alıp da ya da fırından onu da rahat yiyemezsin ki yani. Çünkü arka tarafta bunu yapan adamlar hijyene dikkat ediyorlar, o nasıl yapıyorlar bunlar da bilmiyoruz.
Evet.
Ama sosyal medyanın da orada en azından çektiklerinde yani çoğunun görünüyor. Ne kadar hijyensiz ortamlarda yemek yaptıklarını, hazırladıklarını. Bir de sadece orada hani işin temizlik kısmını geçtim, hijyen kısmını. Ve şov yapanlar var. Böyle koştura koştura ellerinde yemeklerle.
Ya onlar ayrı bir dünya ya. Hani gıda terörizmi diye bir şey var artık. Hani bu artık insanların lügatına yerleşiyor. Ya bunlar kesinlikle ön safta koşan piyade olurlar bence. Hani bayrak sallayanı derler ya, onu ifade etmeye çalışıyorum.
Evet abi şimdi adamlar çok güzel çekimler yapıyorlar. Tamam editliyorlar, paylaşıyorlar ama bazılarında yani öyle bir abartıya gidiyor ki böyle israf zaten bu işin en başında geliyor, israf boyutu. Çok fazla böyle kocaman kocaman ekmeklerin arasına işte ekmeği ortadan kesiyor, içine dönerler dolduruyorlar, bir sürü köfteler koyuyor. Bir tanesi var böyle işte büyük bir fincan, büyük bir fincan dediğimde fincan değil de sanki tencere şey çorba tenceresi büyüklüğünde böyle. Tamam mı? Onun içerisinde kahve içiyor, ayran içiyor, yerlere döküyor, saçıyor. Yani bilmiyorum, bir iş çok farklı bir boyuta gitmeye başladı abi artık ya.
Son zamanlarda gördüğüm bir şeyi söyleyeyim mi sana?
Tabii abi.
El arabasında tiramisu yapıyorlar.
Gördün mü sen bunu?
El arabasında.
Aynen, bu inşaatlarda kullandığımız el arabası var ya, çimento taşınan.
Evet, bildiğimiz el arabası, tamam, kum taşıdığımız.
Evet, onun içine tiramisu yapmışlar. Ve adam onu yemeye başlıyor yani hani.
Yok, ben onu görmedim gerçekten abi.
Hatta bir tanesi çok saçmalamış. Hani muhtemelen senin miden bulanacak şimdi. Klozetin içine yapmış. İşte jacuzzi küvet neyse artık onun içine yapmış. Lavabonun içine yapmış.
Abi onları gördüm. Bu tuvalet şeyini, konseptini falan gördüm. O şeyde de galiba ne onun adı? Nerede? Güney Kore'de miydi herhalde? Orada böyle servis ederken yiyecekleri böyle klozetlerin içerisinde falan, o değil mi?
Yok, normal günlük kullandığı klozetin içine adam tiramisu yapmış. Banyodan onu çekiyor. İşte klozeti gösteriyor, lavaboyu gösteriyor. İşte o duş aldıkları tekne neydi onun adı? Küvet. Küveti hepsi tiramisu dolu.
Yok abi, o gerçek mi yani?
Yani bu şey değildir, işletmeci değildir ama bu da içerik üreticisi yani. Sırf hit kasmak için, buradan PR yapmak için bu yola başvuruyorlar yani.
E sonra o yaptığı yemek çöpe gitmiyor mu?
İnşallah yemiyordur desem bir türlü, inşallah yiyordur desem bir türlü. Yani bu adama bok yesin demek düşüyor yani. Onu da dolaylı yoldan yemiş olur zaten.
Abi şeyi gördün mü peki? Bu işte gazete gibi böyle kağıt gibi seriyorlar masanın üzerine. Kovayla getiriyor. Tamam, böyle önlerine döküyor. Hani inekleri beslerken böyle önlerine gidip de o yiyeceği yemi döküyorlar ya böyle yedikleri yere. İnekler geliyor, ondan sonra yiyorlar. Aynı onun gibi böyle masanın üzerine döküyor yemekleri. Sonra insanlar oradan yemeye başlıyor.
Hani kim böyle bir şey talep ediyor da ya da böyle bir şey yaptı. Bir tane işletme böyle bir şey yaptı. Ya ben gidip de öyle bir şey yemem arkadaşım. Hani yıllarca işte çatal kullanımı, kaşık kullanımı, tabak işte bardak, sofra dizilimi bilmem ne de yıllarca bir şey yaptı. Uğraştı uğraştı. Yani yüzyıllardır bu medeniyet geldi geldi. Birden bu medeniyeti alaşağı etti yani bu şey. İnsanların sunum çılgınlığı, yemek çılgınlığı, gıda üzerindeki terörizm. Yani bu nereye gidiyor, nereye varacak hiç bilmiyorum. Çok iyi bir yere de gittiğini düşünmüyorum.
Evet abi, bunları zaten birileri siz böyle yapın da biz de gelelim yemek yiyelim diye istemiyor. Şimdi konsept restoran diye bir şey çıktı biliyorsun. Şimdi bu konsept restoran olayında da yani neyi ne kadar farklı yaparsak, ne kadar böyle çılgınca bir şey yaparsak o kadar müşterimiz gelir. Yani insanlar buraya yemek yemek için değil de daha çok o konsepti görmek için, o konsepti denemek için gidiyorlar artık. Şimdi kafeler de aynı olmaya başladı, restoranlar da bu şekilde. Yani bunu sosyal medyada paylaştığı zaman orada mesela sürekli daimi müşterisi olmasa bile diyor ki aa bak böyle bir yer açılmış, hadi gidelim deneyelim. Ya sadece buradan bile kazandıkları yetiyor adamlara.
Evet ama yani bunu da giden insanlara o zaman anlam verememek lazım. Yani neden sana böyle bir muamele yapılmasına neden izin veriyorsun?
Yani demek ki farklılıkları seviyorlar.
Ya evet ama yani kendinde bir hayvanla bir ara bir tutmaman gerekiyor. Şartlar konu ne olursa olsun bence.
Yani orası öyle evet ama insanlar daha çok gençler özellikle bu tür şeyleri seviyorlar. Gidiyorlar, deniyorlar. Yani dediğin ya mesela adam küvette yapıyormuş diye. Bu adam böyle bir konsept açsa, tamam mı?
Evet.
Yani Küvetin içinden millet gidip de tiramisusunu alacak, yiyecek diye böyle self servis gibi. Sen gör bak nasıl insanlar doluşur oraya.
<laughs> Yapsak mı acaba? <laughs> Yatırım tavsiyesi değildir. İnsanların nimete, gıdaya hiç saygısı kalmadı şu an. İnsanların insana saygısı kalmadı. Bu Levent Kırca'nın bir tane skeci vardı, olacak o kadardı. Lokanta işletiyordu da misafirlerini dövüyordu, tartaklıyordu.
Evet, evet.
O geldi aklıma nedense.
Ama şimdi konsept kafelerde onlar da var abi.
Evet.
Bu dizide izlemiştim, var bunlar da, hatırlıyor musun? İzledin mi?
Evet.
Orada da böyle bir konsept kafe var. Böyle garsonlar işte gelen şeyleri aşağılıyorlar. Yiyecekleri böyle önlerine atıyor müşterilerin.
Evet.
Sanki işte köpeğin önüne kemik fırlatır gibi, ya köpeğin önüne bile öyle koymazsın yemeği yani, anladın mı?
Ama orada şöyle bir şey var. Bölümün sonunda tamamen hayal ürünüdür yazabilir onlar.
Abi yazıyor da sonra bir fikir veriyor. Bunlar da zaten bir yerlerde görüp de çekiyorlar. Sonra insanlar da buna benzer yapıyor. Bizim burada bir tane konsept kafe açmışlar. Mısırlılarla ilgili. İçinde bir tane elemanı mumya gibi giydirmişler, sarmışlar böyle. <laughs> Kapıda karşılıyor müşterileri. Garip garip böyle konuşmalar. Bir de işte şeyde gördüm, sosyal medyada gördüm. Böyle bir haber şeyi sayfası. Onunla haber yapmış, gitmiş konuşuyor mumyayla. Sanki gerçekten mumyaymış gibi işte atalarından <laughs> bahsediyor. Yani böyle işte atalarının ruhunu burada yeniden işte bir canlandırdığı gibi böyle bir şeyler söylüyor ama o kadar ciddi söylüyor ki gerçekten mumya sanki adam.
Ya diyecek bir şey bulamadım. Şu an nutkum durdu. Biz mi çok böyle hani geri kafalıyız, çağa ayak uyduramıyoruz, yoksa bu arkadaşlar mı çok ileride farklı düşünüyorlar, yani mideleri kaldırıyor. Benim için bunlar tamamen şu an bir muallakta yani karar veremiyorum bu konuya.
Evet, peki abi konsept kısmını bırakalım. Yemeklerdeki inovasyon konusuna ne diyorsun? Yani eskiden beri yediğimiz yemeklere yeni bir şeyler ekleme olayları.
Ya bir şey ürünü geliştirmek hoştur. Yani bir iş yaptın, bunun üstüne katarak gittin. Olumlu olanlar da var, olumsuz olanlar da var benim için.
Mesela dönerlere sos atmalar. Hatay usulü döner.
Evet, yani bu tamam bir gelişmedir. İyi ya da kötü seven vardır, sevmeyen vardır ama biz normal Hatay usulü olmayan dönere hasret kaldık abi. Yani normal içinde tavuk döneri, marulu, domatesi, soğanı. Bu kadar. Döner bundan ibarettir yani. Bir de bol soğanlı yersin, yanında ayran içersin. Ama tamam Hatay usulü sosu da seven kitle var. Onlara da bir şey demiyorum ama arkadaşım biz de varız yani. Bizim için de böyle Hatay usulü sosu olmadan bir döner yapar mısın abi, içine patates atayım mı? Ya yok arkadaş, döner de istemiyorum, patates de istemiyorum. Döner, soğan, marul. Bu.
Peki abi gerçekten Hatay usulü döner bu mu acaba? Yani şimdi gördüklerimiz o kadar böyle artık sıra dışı ki adam bir tencerenin içerisinden sanki domates çorbası döküyor böyle. Kaşığı kepçe kepçe alıyor. Şeyin dürümün içerisine döküyor. Gerçekten Hatay usulü döner dedikleri bu kadar böyle sulu, vıcık vıcık. Hani böyle yerken sağından solundan bir şeyler akacak, ellerin bulaşacak. Bu mu gerçekten acaba Hatay usulü döner?
Yani o kültüre Biz çok hakim olmadığımız için bilmiyoruz. Hani bu Gibi dizisinde var ya, kimsenin hiçbir şey bilmediği yerde bir kişi her şeyi bilebilir diyor ya.
Evet.
Onunki gibi yani, adam yaptım ben böyle yapıyorum, bu böyle olur diyor. Biz de onu kabul ediyoruz.
Ben kabul etmiyorum. Hatay usulü döner yemiyorum.
Ben de kabul etmiyorum. Ben de normal benim liseye giderken tavuk döner ayran 1 lira yediğim konseptteki tavuk döneri istiyorum ben.
Artık 1 liraya da yemiyorsun da.
Yani 1 lira değil de oradaki döneri istiyorum yani. Ekmeğin içinde tavuk, ondan sonra soğan, birazcık marul, birazcık domates, tamam bitti. Benim için döner budur.
Evet, zaten şimdi başka ekledikleri patatesler, bu soslar bir şeyler.
Evet, maliyeti düşürmek için.
Boru döner mi ne adı, öyle bir şey yapmışlar. Böyle 5 tane mi 6 tane mi lavaşa sarıyor.
Evet, içine 1 kilo patatesi bassın.
Basıyor patatesi, ondan sonra yeşilliği. Biraz da tavuk koyuyor.
Yeşillik dediği de içine çoban salatası koyuyorlar. Salatalık koyuyorlar, domates var, soğan var, işte sumak var.
Evet.
Yani çok çorba oluyor yani. Bunu mikserden geçir, sulandır, kaynat, çorba. Tavuk döner çorbası.
Aynen. Az biraz da tavuk eti. Az biraz dediğim de şimdi normalde 100 gram koyuyorsa bir lavaşa. Orada 6 tane lavaşın içine 300 gram falan koyuyor. Oradan da kesiyor. Bir de insanlar bunu oturuyorlar. Şov yapmak için yemeye çalışıyorlar. Allah'ım gerçekten bu yemek sektörü nereye gidiyor? Yemek influencerları gerçekten işleri çok garip bir noktaya getirdiler. Bir de arabada yemek yiyenler var. Tatlıları arabada deneyenler var. Sanki başka bir yerde yenmiyormuş gibi. Biz mesela onu denemek istersek alıp da orada oturup yemeyeceğiz. Herhalde arabada yememiz gerekiyor.
Yani parkı, bahçesi eve götüremiyor muyuz yani? Götürüp evde yiyemiyor muyuz? Tamam, orada yiyemiyor olabiliriz. Tam arabada da yiyor olabiliriz de yani niye sürekli arabada yiyoruz?
Yasak abi, arabada yiyeceğiz. Arabada adamlar öyle yapmışlar.
Dışarıda tatlı yiyecek olursam arabada yerim bundan sonra.
Evet, alıyorsun arabada yiyorsun. Bir de böyle akıta akıta yiyorsun. İçinde işte dolgu varsa, krema varsa, böyle işte yuvarlak kruvasanlar çıktı biliyorsun, böyle içinde işte Antep fıstığı kreması koyuyorlar, bir şeyler akıyor böyle. O da akacak, arabayı batıracak, öyle yiyeceksin abi. Başka şekilde yok, yasak.
Demek ki tadı öyle çıkıyor.
Öyle abi. Biz de eski kafalıyız belki de.
Bizim yaşımız bayağı var demek ki. O yüzden bunlar bize iğreti geliyor.
Evet, artık iğreti gelmeye başladı. O kadar da yemekten de konuştuk abi. Biraz acıktık sanki ya.
Evet, acıktık.
Ne yapalım? Ne yiyelim? Şurada köşede eski usul tükürük köftesi yapan bir amca var. Gidelim oradan.
Temiz yapıyorsa yiyelim.
Yapıyor yapıyor, temiz yapıyor. Eski usulde yapıyor. Şov da yapmıyor.
Şov şov koşmuyorsa, şov da yapmıyorsa gidelim yiyelim.
Yok yok, arabasında durduğu yerde böyle açıyor, ekmeğin içine marulunu koyuyor, soğanını koyuyor, köftesini koyuyor. Sarıyor onu sonra kağıdına veriyor sana. Yanında da ayran.
Hadi afiyet olsun.
Tamamdır abi, o zaman hadi gidelim birer tükürük köftesi yiyelim bari. Afiyet olsun bize.
Afiyet olsun.